Ne oldu? Canını fulleme lütfen.
Dişe diş.
Ulan ananı öyle bir saldırı olabilir mi ya?
Akıbeti cehennemdir.
Abi böyle bir saldırı olabilir mi ya? Böyle bir güç eşitsizliği olabilir mi ya? Ya içtim içtim ananı içtim içtim. Yerli kanınızın da koyacağım. Bakın başkasının oynadığı oyundaki boss'un canının inme hızını şuraya koyacağım. Kalesiniz bana mı koyayım ya? Yapacağınız boss.